Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aslan'ın hikayesini yazacağız. İstediğiniz burcunuzu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Soruyorsunuz. Videoda cevap vermiş olayım. Bir genel kart seçelim. Çok ilginç bir yorum olacakmış gibi duruyor. Kartlarda hiç daha önce görmediğim acayip acayip şeyler görüyorum. Evet, aynadaki yansımasına bakan bir ablamız var burada. Tamam, şimdi. Mantıklı. Biraz burada kendiyle yüzleşmeli bir şeyler var. Şimdi bakın şimdi burada da makas var. Şu kartta da şurayı, şuradaki açıklığı, kadının karnındaki sanki şey gibi gördüm. Nasıl desem? Bir yer ameliyat edileceği zaman tıraş edilir ya. Ö- öyle gördüm yani. Şimdi dolayısıyla burada şöyle bir şey var. <laughs> Ameliyat oluyorsunuz. <laughs> Hayır tabii ki. Şöyle bir şey var. Sanki aslanın bir yarası var ya, bir sıkıntısı var. Ve oranın ameliyat edilmesi gerekiyor. Oranın bir kere açılması gerekiyor önce. Ve bakılması gerekiyor. Ama buna bir başkası bakmalı. Yani bir başkası derken herhangi bir başkası değil. King of Water çıkmış. King of Water bu destenin King of Water daha doğrusu. Benim için bazen Tanrı'nın eli kartıdır. Kupa Kralı benim için bazen terapisttir. Hani böyle doktordur. Hani şifa getiren tecrübeli vatandaşlar. Yani şey gibi. Yani sanki bir sorunu var. Aslanın doktora gitmesi gerekiyor. Ve açacak orayı. Doktoruna bakacak yani orada ne var. Ve ona göre de tedavisini uygulayacak. Öyle bir şey var. Gibi bir durum var. Ama sanki aslan onu saklıyor, gizliyor yani. Hani, hani çocuklar böyle doktora gidip, gerçi bazen yetişkinler de şey istemezler ya böyle, doktor bir yerlerine dokunsun, açsın, baksın istemezler ya. Çünkü canımızın yanacağını düşünürüz ya. Dolayısıyla <laughs> Movement kartıyla sanki aslan kaçıyormuş gibi sürekli. Yani böyle şey gözümün önüne geliyor yani. Hastanede küçük bir çocuk bundan sonra doktorun elinden kaçmaya çalışırken koşturuyormuş gibi yani. Ee, biraz böyle bir şey var. Ama bu tabii ki metafor da. Bu bence soyut bir şey. Yani aslında gerçekten orada bir doktor yok. Ee, yani birinin orada aslana bakmaya çalıştığı falan yok. Aslında aslan kendisiyle yüzleşmeye çalışıyormuş gibi. Yani kendi ruhu diyeyim. Kendi iç bilgeliği sanki aslana şey diyor. Aslan bir dur. Şu yarana bir bakayım. Şu sıkıntıya bir bakayım. Ama aslanın zihni durmuyor sanki ve sürekli yüzleşmeden sürekli ve sürekli kaçıyormuş gibi bir durum var. Ee, ve nasıl desem şimdiye kadar sanki Belki bu biridir. Aslanın karşısındaki biridir. Aslanın karşısındaki biri onu bir şeyle yüzleştirmeye çalışıyordur da aslan ondan kaçıyordur. Böyle bir ihtimali de açık bırakalım. Şimdiye kadar bu bekleyen kimse, yani aslanı ister aslanın kendi iç sesi olsun, ister başkası olsun, aslan bir sabit dur da şu yaraya bakayım diyen neyse artık kimse. Patience kartıyla şimdiye kadar da sabırla beklemiş gibi duruyor yani. Hatta o kadar sabırla beklemiş ki kendi işine gücüne müzik joy kartıyla devam etmiş yani. İyi tam göstermiyor musun? Tam <laughs> göstereceğin zaman hazır olsun, ben keyfime bakıyorum bu esnada demiş gibi. Çünkü bu öyle bir şey ki illa olacak bu olay yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum bunu? Aslında bundan bir kaçış yok. Ee, ve şimdi Ten of Fire'la aslan o kaçışta kaçmaya çalıştığı şeyleri de tüketmiş gözüküyor. Yani neyi bahane ediyorsa oraya bakmamak için. Düşünceler, bahaneler, şunlar bunlar onu da tüketmiş gözüküyor aslında. Ve sanki şey böyle yani bir an durduğu için, bir an boşta kaldığı için, çünkü tüm bahaneleri tükettiği için kendi içinde kaçışı da duruyormuş gibi ve bakın burada kadının omzunda bir güve var. İşte o şey çok uzun zamandır aslanı yakalamaya çalışıyor, güve gibi yani. Ve o şey aslanı yakalıyor sonunda aslan durduğu için. O aydınlanma, o idrak, o yara. Bu bana şey hatırlattı. <laughs> Şimdi benim kedim ruh hastası arkadaşlar, bildiğiniz gibi çoğunuzun. Ee, yani çok saldırgan bir hayvan, vahşi cins zaten. Ay, hiçbir şey yapamıyorsunuz, veterinere götüremiyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz falan. Şimdi bunun tırnağı batıyor, tamam mı? Yaşlı artık çünkü bayağı. O tırnağı normalde kesemiyorum ben. Veteriner de kesemiyor. Ben de kesemiyorum. Saldırıyor çünkü. Fakat belli bir levelden sonra o tırnak battığı için canı acıyor artık. Canı acıdığı zaman durmaya başlıyor <laughs> kesmem için yani. Ama ancak canı acıdığında, gerçekten canı acıdığı zaman artık daha sakin duruyor tırnağı kesebilmem için. Yoksa o tırnak gerçekten batana kadar her seferinde ama yani bunu sürekli yaşıyoruz. Kaçıyor, durmuyor, saldırıyor, manyak gibi saldırıyor yani. Ama ne zaman o tırnak artık dayanılmaz bir hal alıyor, tırnağın batması acısı, o zaman duruyor, kesmeme izin veriyor. Ve biz her seferinde tırnak sorununu böyle çözüyoruz. <laughs> Biraz öyle neredeyse yani. Aslında orada bir sorun var. İşte tırnak batması gibi düşün. Bir yara var orada aslanda. Ve o yara aslında çok başından da çözülebilir. Yani yara olmasına bile gerek yok o sorun. Anlatabiliyor muyum? Biraz bakım, biraz tedaviyle bilmem ne çözülebilir bir şey. Ama aslan başlangıçta kaçıyor. Çünkü o acıdan kaçma işte yani hepimizin içindeki. Ama kaçtığı için o yara büyüyor, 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 büyüyor.
Ama bir yerde artık o yara, o acı o kadar büyüyor ki onu bastırabilecek bütün bahaneler, ondan kaçışa ne bileyim yardımcı olacak bütün bahaneler sanki ya da aslanın bütün kaçma gücü sonunda tükeniyormuş gibi. İşte o kaçmadığı anda da o gel hadi aslan şu yaraya bir bakalım, şunu bir şunu bir çözelim diyen kişi, hayat, belki aslanın içindeki doğa, işte o hepimizin içinde bulunan daha bilge olan ses. O şey aslanı yakalıyormuş gibi. Ve şimdi de yakalıyor. Bence bu olay tekrar dönen bir şey. Aynı Boris'in her seferinde tırnaklarıyla aynı şeyi yaşamamız gibi birkaç ayda bir. Belki bu aslanın hayatında birkaç senede bir tekrarlayan bir şey. Şimdi artık kaçacak bir yer olmadığı için aslan aslında kendisiyle yüzleşiyor. Yani o yaraya, o şeye, o soruna bakıyor gibi. Ve her ne kadar çekinikçe bunu yapıyor olsa da çünkü işte aslan canının yanacağını düşünüyor. Canının acıyacağını düşünüyor. Ama gerçekleşen şey canın acısı değil. Gerçekleşen şey yeni bir başlangıç. Yani çünkü o şey aynı zamanda nasıl desem, o şey aslında çözümün ta kendisi. Bu bana şey hatırlattı. Simyacı kitabında şey, şöyle bir söz vardı. Hazinen gözyaşının düştüğü yerdedir. Yani aslında insanın hep o kendisi, kendi içindeki işte o kaçmaya çalıştığı acı, o yara, o sıkıntı, o acıklı düşünce aslında aynı zamanda onun çözümüdür. Onun ekmeğidir bir yerde, nimetidir. Dolayısıyla ya içgüdüsü olarak o, o, o acıyla, o sıkıntıyla yüzleşmekten kaçarız ama aslında bolluk bereket de aynı noktada olduğu için aslında iyi bir şeyden de kaçıyor oluruz. Dolayısıyla aslında onu orada bekleyen şey iyilik, sağlık, ya güzellik, orada yeni bir başlangıç, bir potansiyel var orada yani. Onu söylemeye çalışıyorum. İyi de bir şey var aynı zamanda. Yani oradan sadece sıkıntı çıkmayacak. Oradan iyi bir şey de çıkacak. Bir, bir yandan şey düşünüyorum. Buna ne örnek verebilirim diye de aklıma çok böyle somut, spesifik bir şey gelmedi. Ama dediğim gibi tam da o yara, o sıkıntıya bakmayla birlikte aslında çözüm, başka bir sürü şey de bence çözüm. Enerji de gelecek. Enerji gelecek sanırım, en önemlisi bu. Çünkü bu bana şimdi şeyi hatırlattı. Bir başka örneği. Geçen gün bir arkadaşımla konuşuyorum. İşte uzun zaman dişçiye gitmeyi ertelemiş. Ondan sonracığıma işte en son artık olay ertelenemez bir noktaya gelince, biliyorsunuz hepimiz o noktaya geliyoruz erteleyince çok dişçiyi. Doktora gitmek zorunda kalmış. Neyse işte şimdi dişleri yapılıyor falan. Ee, geçen gün onunla konuşuyorduk. Şey diyordu yani. Hem şeyden bahsediyor, ne kadar pişman. Yani bu başında bu kadar dert olmayacakken keşke ilgilenseymişim. Şimdi çok daha fazla hem maddi hem manevi hem fiziken hani iş çıktı. Hem de şeyden bahsetti. Dişlerini yaptırmaya başladığından beri daha öncesinde yaşamakta olduğu bir tip böyle arada bir bastıran, vücut kırılması, titreme gibi bir şey yaşamak, yaşamadığını artık. O halsizliğin kalktığından bahsetti. Dedi ki muhtemelen dişimdeki iltihap Arada bir kanıma karışıyordu. O da bana kendimi halsiz, yorgun, böyle ateşliymişim gibi hissettiriyordu. O da benim verimimi düşürüyordu. Ama şimdi tam da bu sorun çözüldüğü için daha kendimi iyi ve enerjik hissediyorum. Ya burada böyle bir şey var. Sanki zaten orada bir şey gelmiş, kanalı tıkamış. Şimdi o kanal açılacağı için, orası temizleneceği için sanki bir süredir ortalarda olmayan ve aslanın harekete geçmesine engel olan, yani daha böyle motive harekete geçmesine engel olan bir tıkanıklık ortadan kalktığı için şimdi sanki aslan daha enerjik, daha iyi hissedecek başka şeylerle ilgili. Bu gerçekten bu arada sağlıkla alakalı bir şey olabilir. Yani böyle büyük büyük bir mevzu gibi değil de hakikaten böyle işte diş bakımı ertelendiği için vücuda yayılan işte oradaki iltihabın yarattığı küçük zannettiğimiz ama aslında büyük sorunlar. Zaman içerisinde yaydığımız zaman özellikle gibi bir şey olabilir. Ne bileyim vitamin eksikliğinden kaynaklı işte yorgunluk, halsizlik bilmem ne gibi bir şey olabilir. Bla bla. Yani hakikaten bu sorunla <clears throat> yüzleşince, çok pardon, ee, sanki böyle o enerji tıkanıklığı açılıyor da aslan başka konularla ilgili çok daha rahat harekete geçmeye, kendini ortaya koymaya, bir şeyleri başarabilmeye, becerebilmeye başlıyormuş gibi. İşte her şey o bir an şey, bir an yakalanıp da o yarayı göstermesi ya da o yarayla yüzleşmesi, ona gerçekten bakması yani aslında. Her şey orada değişiyor ve dediğim gibi işte zannettiği gibi böyle acıklı bir durumda yaşanmıyor. Aslında ondan kaçmaya çalışırken daha çok acı, acı çekilmiş gibi yani. Daha çok strese girmiş gibi. Aslında yüzleşince bir kere yüzleşmek daha kolay diyecek sanki aslan yani. Evet, hikayemiz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.